Genç ya da yaşlı insanlar bir nükleer savaş korkuları var mı sence?
Kanıksamış.
Bence genç nesil TikTok çekmeye çalışır.
Hı?
Falan diye. <laughs> Gençler TikTok çeker diyorum.
<laughs>
Video çeker böyle şey olurken.
Çok güzel mantar şeklinde bir bulut var.
TikTok çeker. Aa diye. Ya o zaman nükleer en çok korkunun yükseldiği Amerika ile Sovyetler arasında aslında arka kapı diplomasisi kesildiği zaman. Çünkü aralarında bir iletişim var.
Ha. Evet.
Şeyde direkt de olmasa işte o onu falan telefonla arıyor.
Evet.
O kesildiği zaman işte o zaman korku başlıyor.
Evet.
Neden? Çünkü ikisi birbirinden ya o mu atacak ama kim düğmeye önce basacak? Ya basacak mı onlar, basmayacak mı korkusu.
Ya bu seksenlerde de devam etti.
Fakat şimdi evet.
Ee, yani bu vardı. Peki sonra ne oldu? Sonra e, işte e, Gorbaçov, işte Perestroika, Perestroika falan filan ne oldu peki sonra?
E Gorbaçov, Peresnes, işte Perestroika falan filan, Glasnost falan, evet.
Hadi de, de, dedik ki o zaman dediler ki e, tek kutuplu tek kutuplu bir dünyaya evrildik.
Ortada Sovyetler kalmadı.
İşte bunların eski gücü kalmadı. Peki oradan şimdi Putin Efendi geldi.
Şimdi çok kutuplu bir dünyadayız.
Ondan sonra çok kutuplu bir dünyadayız. Peki çok kutuplu dünyada ne oldu? Dendi ki işte artık savaş şeklinde. Ama bugün yani ya geçtiğimiz hafta içerisinde yaşadığımız şey, yaşadığımız şey ben televizyonda elinde çubuklu e, sözlüğe kalkmış adamların işte efendim buradan
Sürekli düşük yoğunluklu savaş var.
Ama onlar hep aynı şeyi anlatıyor.
buraya, buradan buraya on beş dakika, buradan buraya yirmi dakikasını dinliyor.
Yani onlar aynı şeyi anlatıyorlar. O olmaz.
Hayır, orada şunun için.
Hayır ama şunu söylediği zaman önemli yani, bir takım adamlar sana televizyondan şunu gösteriyor.
Evet. Savaş çıkacakça korkuyorsun.
Yani Berlin on beş dakikada vuruluyor, Londra yirmi dakikada vuruluyor diyor. Ve de nükleer
E tabii.
E tamam, Kiev'i de bir günde işgal edecek diyorlardı.
başlıklı.
Demek ki dinlememek lazım. Ne oldu? Olmadı. O iş öyle değil demek ki.
Hayır, dinlemem.
Ee, bu ne diyorsunuz İsrail'in e, Lübnan'da ateşkesi onaylaması meselesini?
E bunun üzerine çalışılıyordu.
E artık onaylayamayacak hali kalmadı çünkü.
Evet.
Hayır ama bir şey de kalmadı ki. Bir şey kalmadı ki.
Ha?
Sen Gazze'de taş taş üstünde kalmadı.
Yok, alav kalmadı değil.
Evet.
E, ondan sonra Lübnan'da da e, Beyrut'un güneyinde bütün şeyi indirdi. Şii mahallesini indirdi. Zaten bir şey kalmadı. Yani İran e, projesi ne varsa indirdi. Geri bir şey kalmadı ki zaten. Ne yapacak artık?
Var.
Hocam şu Middle East'te hemen Trump'tan döneyim mi birkaç not okuyarak sizlere de e, söyle.
Geldik. Trump Middle East'i biliyor mu acaba?
Ama şöyle yapıyor.
Yeni damadı şey, biliyor musunuz? En küçük kızı Tiffany bir şeyle evlendi.
Ha, bir Yahudi çocukla evlendi.
Yok, o öbürü. Jared Kushner şeysi, o öbürü.
Ha, Kushner.
Bu küçük kızı Tiffany de bir...
Bu, bu sizin komşudan bahseder gibi ikinizin.
Artık o kadar samimiyiz.
E bunlar Amerikan culture. Hepsi kendilerinden zannediyor.
Ay, ay,
Tiffany şeyle evlendi. Bir Lübnanlı Hristiyan ailenin oğluyla evlendi.
Ha, o
ay.
Meşhur bir iş adamı.
akıllı seçim yapmış.
Yani şu anda
Evet.
He.
Nişantaşı'nda kapıcı durduğumu hissediyorum. Evet.
<laughs> <laughs> O akıllı bir kızmış o maşallah.
O onunla evlen. Lübnan'ın böyle çok zengin bir şey aile.
Kızın akıllısı Lübnanlı'nın iyisini alır ha.
Hmm. Onun için diyorlar ki adam da Lübnan siyasete bayağı etkin bir adammış.
Ha.
Ee, şeyde Financial Times'da uzun bir makale vardı bununla ilgili de.
Bak gördün.
Dolayısıyla hani orası üzerinden de, çünkü öbür geçen seferde İsraillileri Araplarla aynı masaya Jared Kushner oturtmuştu ya, bunun öbür damadı. Bu İbrahimi anlaşmaların mimarı. Diyorlar şimdi böyle bir damadı var diyorlar. Adam damatlar yönünden şanslı bak. Herkes o
Evet.
Tabii canım, tabii tabii.
kadar şanslı değil damat yönünden.
Bilinçli gibi bu konuda, evet.
Tabii tabii tabii.
Ee, Steven Witkoff.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi söyleyeceğim. Bence bu Trump'ın ilk atamalarına çok yük boş ver.
Bakmayalım mı?
Neden? Çünkü e, bu böyle heyecanla bir bu ilk şeyinde de böyle yaptı. Atıyor atıyor değiştiriyor bu. Bu bir şey.
Hmm.
Üç ay sonra bunları değiştirebilir bu. Yani bu bir. iki, bunlar senato onayından geçecek.
Hmm.
Mesela e, Gaetz diye bir adam atayacaktı ya e, Adalet Bakanlığı'na.
Olmadı o.
Adamın şeysi çıktı. Daha önce meclis üyesiymiş. Hakkında bir araştırma komisyonu kurulmuş. Çünkü on sekiz yaşın altında bir kızla münasebette olması, işte kızı pazarlama falan acayip bir şey. Mesela onu hiç senato oylamasına girmeden Cumhuriyetçiler ağırlığını koydu.
Elediler.
Çek bunu dediler. Çektiler. Onun için çok bunları güzel. Şöyle bir şey yapıyor Trump. Bak şimdi her e, otokrat eğilimli lider, hiç kimse tek başına lider olmaz. Bir kadroyla olursun. Şimdi bu adam da bir kadroyla Cumhuriyetçi Parti'de bir sulta kurdu değil mi? Magacılar.
Hmm.
Şimdi başından beri bunun yanında duranlar. Onları ilk etapta bir ödüllendirmesi lazım. Şimdi kendisiyle duranlara, kendisine destek verenlere, işte siyaseten, maddi olarak falan bunlara bir koltuk vermesi lazım. Şu anda onu yapıyor. Sonra olmaz değiştirir yani. Ne olacak? Öyle bir istikrarlı. Kaç bakan değiştirdi adam ilk iki bin on altıda da geldiğinde. Çok böyle heyecanlanmamakla. Girecekler, bakacaklar. Bu sefer tabii çok savaş var.
Baskıda kolayca harcayacak mı mesela?
Kolayca harcıyor. Ya bak, harcar. Çünkü önemli olan kendisi. Adam başarılı olma. Adamın bir şey. Adam sevilmek istiyor. Bak adamın böyle bir hasta. Ben herkes çok başarılı desin. Herkes beni çok sevsin. Çok sevileyim. Ben Elon Musk'a da bunların ters düşeceğini düşünüyorum. Sinir olacak mı bir yerden sonra?
Hmm. Hmm.
O da büyük bir sıkıntı.
Ne yap karavana ne yaptın ha?
Rubio fena değil. Yine Rubio şey oldu. Hani iyi. O biraz mantıklı bir tipti. Magacılardan değil.
Evet öyle mi?
Daha mantıklı siyaset tecrübesi olan bir tip. Hani ona olumlu diyorlar falan. Şimdi bir yirmi Ocak'ta gelsin bakalım ee, ne olacak. Burada en bekleyen İran tabii bunu. Şimdi ne yapacak bu acaba? E, bize yeniden yaptırım gelecek mi falan diye.
İran'ın kendi ne yapacak o da ayrı bir şey.
İran bitik. İran bütün bu Orta Doğu orası burası diyorsa bütün savunma stratejisini değiştirmesi lazım. Çünkü İran'ın savunma stratejisini,
Nedir?
Hmm.
doktrinini değiştirmesi lazım.
Hmm.
Çünkü İran'ın bizim bir anladığın gibi bir ordusu yok. Yani hava kuvvetleri yok. Eski Şah zamanında Amerikalılardan kalmış uçaklar var. Uçağı yok adamların.
Hmm.
Kendi milli uçaklarını yapacaklarını hep iddia ediyor. Olmadı, çıkmadı. Ruslar bize Sukhoi satacak diyorlar. Onları bir türlü Ruslar görmedik falan. Doğru düzgün deniz kuvvetleri de yok. Onun için ne var? Bunlar hep İşte Hamas gibi, Hizbullah gibi grupları finanse ediyor onun yerine. Çevresinde bir şey oluşturuyor kendisine.
Ey bak.
Kendine bir güvenlik kalkanı oluşturmuş. Ee, bu tip grupları e, şey yaparak, besleyerek bunları bir milis güç gibi kullanıyor. Etrafındaki ülkelerin siyasetine ağırlığını koymaya çalışıyor.
Hmm.
Irak'ta da öyle. İşte Lübnan'da da öyle hakeza falan. E şimdi ne oldu? Aslında İsrail bunun savunma şeyini yıktı, doktrinini yıktı.
Evet.
Hamas'ı yerle bir etti, Hizbullah'ı yerle bir etti. Şimdi İran'ın kendisine yeni bir doktrin kurması lazım. Bunu nasıl yapacak? Ruslarla nasıl yapacak? Ruslar bitik. Şimdi bizimkiler atıyor, tutuyor. Batı öyle çöktü, böyle çöktü. Tamam, peki karşısında yani bir şey olacaksa global konfrontasyon, biri bu ucun bir ucunda Çin yoksa başka bir şey yok şu anda ortada. Yani İran mesela İsrail'i öyle vuracak, böyle vuracak.
Yani Çin'le mi devam edeceksin?
Ya neyi vuracak? Elindeki balistik füze sayısı belli. Ekonomisi belli. Yani İran riyali yerlerde. Enflasyon uçmuş gitmiş. Neye neyi vuracak? Adamın ne ekonomisi var, ne hava gücü var, ne doğru düzgün deniz gücü var adamın. Yani Basra Körfezi'nde hepi topu yapabildiği hocam o küçük şeyleri, çok küçük küçük şeyleri ne derler ona, deniz vassallarını intihar şeysi gibi kullanmak, kamikaze gibi kullanmak. Bu böyle bir savunma stratejisi var adamın. Şimdi aslında burada sıkışan bu. Onun içinde İşte Arap dünyası sessiz, Allah'ım neler oluyor? Arap dünyası bundan sessiz abicim, bunu anlatamadık. Çünkü Arap dünyası, Arap dünyası e, İran'ın bu bölgede böyle ağırlığını koyması, e, kendine göre rejim dizayn etmesini istemiyordu Araplar.
Araplar İsrail'i sevmez mi bilmem ama Filistinlileri hiç sevmezler. Hiç sevmezler. Ha.
Dolayısıyla da uzaktan izliyorlar. Heh diyorlar, İran'ın beli kırılıyor, bizim de işimize geliyor.
Ha. Ne?
Beli kırılıyor.
İran'ın beli kırılıyor diyorlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Körfez Arapları, Suudi Arabistan bunu böyle izliyor. Şu anda bu olanlar maalesef Bin Selman'ın işine de geliyor. Tabii ki sonuçta kendi kamuoyunda bir e, insanlar hani anti-İsrail sentiment de var. Ve tabii ki bir tepki de var.
Evet.
O tepki olduğu için işte geçen hafta katıldığı bir toplantıda ya dedi burada bir, bir soykırım falan.
Söyledin.
Ama birebir görüşmelerinde bunu Bob Woodward, Woodward yazdı, The War diye bir kitap yazdı en son. Orada şey demiş adam Amerikalılara, ya benim umurumda değil Filistin'de ne oldu.
Evet.
Diyor ki bunu bitir diyor. Yani herkesin istediği şu anda şu. Ne tamam anladık, vurdun, Hizbullah'ı da vurdun, bitirdin, Hamas'ı da bitirdin, tamam. Artık bu konu kapansın Orta Doğu'da. Bu kapansın, biz önümüze bakalım, biraz zaman geçsin, bu ticaret anlaşmaları imzalansın falan. Herkes önüne baksın.
Herkes kardeş kardeş olsun ama işte o olmuyor.
Onu bekliyor herkes.
Çöl.
Bilmem ben neye göre geçirecek ki? Ürdün niye revizyon geçirsin ki?
Çöl hiçbir şey geçirmez. Bir şey yok ki üstünde. Petrol yatağını bölmüyor.
Bence de hayır bir şey geçir. Yani yani bir de bir şey söyleyeceğim. Mesela biz şey zannediyoruz. Allah'ım bütün dünya Türkiye ile uğraşıyor. Bütün dünya Orta Doğu falan. Yok, sıkılındı bundan. Yani bir de şey de değişiyor.
Aha.
E, para kaynağı eskisi gibi petrol tamam önemli okey. Ama başka bir şey var. Yani yapay zeka var, bu çip üretimi var falan.
Hı hı.
Biraz daha bunun üzerine hani bu stratejistler kafa yoruyor. Yani bu çip üretimi Tayvan'dan alınıp başka yerlerde taşınacak mı güvenlik anlamında?
Çin bir yapay zeka şeyine girdi, devrimine. Buna nasıl yetişecek? Mesela Almanya kendini nasıl reforme edecek? Hani biz anlıyorum eli çubuklu dayılar böyle tıp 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 falan da dünya bununla böyle bütün kimse umurunda değil.
Gidemeyecek.
Bakın arkadaşlar, kimsenin umurunda değil şu anda Orta Doğu. Hani onu söyleyeyim. Onun için de abi siz işte Körfez Arapları falan, hadi abi bir anlaşma anlaşma yapın. Bu işi bitirin. Güzel güzel herkes ticaretini yapsın. Bizi de yormayın diyorlar aslında Türkçesi. Hani biz böyle herkes buralarda teoriler falan. Yani öyle bir şey yok.
Dünyanın ne umurunda ya da artık dünyanın dünya mı umurunda değil?
Abi şu anda Çin, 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 Çin umurunda herkes.
Çin, Çin umurunda peki.
Çin ne olacak? Bu stratejik olarak yapay zeka nasıl regüle edilecek? Edilecek mi? Sen Batı'da bunu regüle ettin, Çin etmedi. O zaman ne olacak? İnsan çip nerede üretilecek? Yani şu anda en çok tartışılan şeyler bunlar.
Yok, kirlilik mesela. İklim iklim kanunlarını Amerika ile Çin birlikte şey yapıyor, sabote ediyor.
Uygulamayacak.
Evet, uygulamıyor.
Uygulamıyor, sabote ediyor. Çok tehlikeli. Çünkü benim benim bu işe uymam bu memleket için bile faydası yok. Yani Çekoslovakya hava kirliliğine karşı tedbir alsa ne olur? Yanındakinden eser gelir, pislik yani, anladın mı?
Evet, Çin'in alması lazım. Ben bu en son çok doğru katkıda bulunmak için söyleyeceğim.
E işte.
Bu Amerikan seçimlerini izlemek için Amerika'ya gittim. Birkaç eyalette gezdim.
Hı.
Iowa'sından bilmem nesine. Teksas'ta sıfır geri dönüşüm. Yani sıfır. Haberleri yok geri dönüşümden. Öyle bir şey anlatabiliyor muyum? Mesela Almanya'ya gidiyorsun. Allah'ım elmanın kabuğu buraya atılacak da çekirdeği buraya atılacak falan böyle yetmiş sekiz şey.
Teksaslılar ne yapıyor? Alıp yakıyor hepsini, öyle mi?
Teksaslı yani süpermarkete gittim.
Alıyor, yakıyor.
Bak bizde bile bir medeniyet. Hani bir şeyler aldım otomatik poşet. Ya poşetin parasını nereye ödeyeceğiz diye bulmaya çalışıyorum. Kadına sordum, dedim poşetin parasını nereye ödeyeceğiz? Kadın güldü, ne poşet parası dedi. Dedim siz manyak mısınız? Hiçbir her şey plastiğin içinde deli ya kabağı var ya, kabak.
Ha.
Dilimlemişler hocam böyle plastiğin içine koymuşlar. Yani çılgın bir plastik tüketimi. Anla, yani kabağı niye dilimleyip plastiğe koyuyorsun?
Evet.
Delirdiniz mi? Al dilimle, çıldırdın mı yani?
Şimdi onun onun şeyini
Hocam bir de El Fetih şeydeyken, Ürdün'deyken hatırlarsın darbe yapmaya kalktılardı krala.
e işte öyle şeyler de var.
Sonra sürüldüler. Hatta öyle bir Ürdün cezaevlerinden korkuyorlar ki o dönemde İsrail'e sığınıyorlar.
Aha.
Gelip orada öyle bir işkence var diye yani.
Yani
Peki hangi ülke yapay?
Bu da böyledir.
Suriye yapay mı?
Yapay ülke ne demek bilmiyorum ben.
Suriye'de yapay tabii. Suriye'de yapay.